Hayatımız boyunca bize yorulmadan hizmet eden tek bir organ vardır. Kalp. Her gün yüz binden fazla atışla, sessiz bir ritimle bizi hayatta tutar. Ancak modern yaşamın getirdiği stres, yanlış beslenme ve hareketsizlik bu mucizevi organın yükünü her geçen gün artırıyor. O aniden durmaz. O büyük bir olaydan önce fısıldar, küçük sinyaller gönderir. Sorun şu ki biz bu hayati fısıltıları genellikle yorgunluk, stres veya basit bir mide rahatsızlığı zannederek görmezden geliyoruz. Bugün size kalp krizinin o büyük felaketten günler, haftalar, hatta bazen bir ay önce gönderdiği bilimsel çalışmalarla desteklenmiş en kritik uyarı işaretlerini derinlemesine anlatacağım. Bu işaretleri anlamak, dinlemek ve doğru zamanda harekete geçmek sizin veya sevdiklerinizin hayatını kurtaracak en önemli adımdır. Öncelikle kalbin nasıl bu kadar sessiz bir tehlike sinyali gönderebildiğini anlamalıyız. Kalp sadece bir pompa değildir. Koroner arterler adı verilen kendi damar ağı aracılığıyla sürekli olarak oksijen ve besinle beslenmesi gereken muazzam bir kastır. Yıllar süren yüksek kan basıncı, kötü kolesterol seviyeleri, sigara dumanındaki toksinler ve kronik iltihaplanma bu pürüzsüz damar duvarlarını yavaşça yıpratır. Bu yıpranma sonucunda kolesterol ve kalsiyum gibi maddelerden oluşan yağ plakları birikmeye başlar. Bu sürece ateroskleroz diyoruz. Plaklar zamanla büyür, damarı daraltır ve kalbe ulaşan kan akışını ciddi ölçüde kısıtlar. Kalp yeterli oksijeni alamadığında doku hasarı başlar. İşte bu krizin başlangıcıdır. Ancak çoğu zaman kalp krizi biriken bu plaklardan birinin çatlayarak ani bir pıhtı oluşturması ve damarı tamamen tıkamasıyla tetiklenir. Bu tam tıkanıklık kalbin o bölgesinin oksijensiz kalarak saniyeler içinde ölmeye başlaması demektir. İşte vücudumuz bu kritik tıkanıklık oluşmadan hemen önce bir dizi ikaz lambasını yakmaya başlar. Bu uyarı işaretlerinin ilki sıkça göz ardı edilen, alışılmadık ve açıklanamayan yorgunluktur. Lütfen bunu yoğun bir iş gününün sonunda veya zorlu bir antrenmandan sonra hissedilen normal yük yorgunluğuyla karıştırmayın. Bu, dinlenseniz bile geçmeyen, hatta sabah uyandığınızda sanki hiç uyumamışsınız gibi hissettiren ezici bir halsizlik halidir. Kadınlarda kalp krizi öncesi en yaygın ve en erken görülen belirtilerden biridir. Kalp, daralmış damarlar nedeniyle vücuda yeterli miktarda, yani yeterli basınçta kan pompalayamaz. Vücut bu duruma tepki olarak hayati organlara kan akışını önceliklendirir ve daha az önemli olan kaslara giden kanı azaltır.
Bu durum sürekli bir güçsüzlük ve enerji kaybı hissine yol açar. Eskiden rahatlıkla yaptığınız merdiven çıkma, market poşeti taşıma veya ev işleri gibi günlük aktiviteler bile sizi nefes nefese bırakıyorsa bu basit bir yorgunluk değil, kalbinizin yardım çığlığı olabilir. Bu belirti akut krizden günler hatta haftalar önce ortaya çıkabilir. İkinci kritik uyarı ise göğüste baskı, sıkışma veya rahatsızlık hissidir. Klasik filmlerde gördüğünüz gibi her zaman sol kolda keskin, bıçak saplanır tarzda bir ağrı değildir. Çoğu zaman daha sinsi, daha belirsizdir. Göğsün tam ortasında, iman tahtasının arkasında bir ağırlık, sanki büyük bir fil göğsünüze oturmuş gibi bir baskı, yanma, ezilme veya düğümlenme hissi yaratır. Bu rahatsızlık birkaç dakika sürer, sonra geçer ve bir süre sonra tekrar ortaya çıkar. Birçok insan bunu reflü, mide ekşimesi veya gastritle karıştırır ve bir antiasit alıp geçiştirmeye çalışır. Oysa bu kalp kasının oksijen eksikliği nedeniyle gönderdiği anjina yani göğüs ağrısıdır. Eğer bu baskı fiziksel aktiviteyle başlıyor ve dinlenmeyle hafifliyorsa koroner damarlarınızın daralma seviyesi kritik eşiğe ulaşmış olabilir. Bu durumu asla bir mide rahatsızlığı olarak hafife almayın. Üçüncü hayati işaret ağrının tipik olarak yayılmasıdır. Kalp kasındaki ağrı sinyalleri sinir sisteminde ortak yollar kullandığı için bazen kalpten uzakta hissedilir. En sık rastlanan yayılım yerleri sol kolun iç yüzeyi, boyun, çene ve sırtın üst kısmıdır. Özellikle de kürek kemikleri arasındaki bölgedir. Bazı kişiler sadece çenelerinde, kulak memelerine doğru yayılan tuhaf bir gerilme veya diş ağrısı hissederler. Kadınlarda ise bu yayılım genellikle sırtta veya mide bölgesinde daha belirgindir. Eğer sebepsiz bir omuz veya sırt ağrısı yaşıyorsanız ve bu ağrı aktiviteyle kötüleşiyor, dinlenmeyle geçiyorsa bunun kas iskelet sistemiyle ilgili olmadığını düşünmek zorundasınız. Bu da oksijen açlığı çeken kalbin acil durum mesajıdır. Dördüncü ve genellikle krizin daha yakın olduğunu gösteren bir dizi belirti ise soğuk terleme, mide bulantısı ve ani nefes darlığıdır. Kalp yeterli kanı pompalayamadığında vücudumuz bunu büyük bir tehlike olarak algılar ve panik modu dediğimiz sempatik sinir sistemini devreye sokar. Adrenalin seviyeleri fırlar. Bu durum ani, yapışkan bir soğuk terlemeye, mide bulantısına ve bazen kusmaya yol açar. Nefes darlığı ise kalbin artık akciğerlerdeki kanı yeterince hızlı temizleyemediğini, yani vücudun ihtiyaç duyduğu oksijen miktarını karşılayamadığını gösterir.
Bu belirtilerin üçü bir arada veya ayrı ayrı ortaya çıkıyorsa durum oldukça kritiktir ve saniyeler içinde acil tıbbi yardım çağırmanız gerekir. Bu an biraz uzanayım geçer diyebileceğiniz bir an değildir. Şimdi çok önemli bir ayrıma odaklanalım. Kalp krizi belirtileri kadınlarda, şeker hastalarında ve yaşlılarda neden farklı seyreder? Kadınlar ne yazık ki klasik göğüs ağrısı belirtisini erkekler kadar sık yaşamazlar. Kadınlarda tıkanıklıklar bazen ana koroner arterlerden ziyade kalbin daha küçük damarlarında mikrovasküler hastalık oluşabilir. Bu durum semptomların daha atipik ve belirsiz olmasına neden olur. Aşırı yorgunluk, uyku bozuklukları, hazımsızlık, mide rahatsızlığı, boyun, çene veya üst sırt ağrısı gibi belirtiler kadınlarda ön plandadır. Bu belirsiz doğası nedeniyle kadınlar genellikle semptomlarını stres, menopoz veya anksiyete olarak yorumlar ve doktora geç başvururlar. Bu geç kalış maalesef tedavi başarısını düşüren en büyük faktörlerden biridir. Bir kadının özellikle risk faktörleri varsa bu atipik belirtilere karşı son derece uyanık olması gerekir. Diyabet hastalarında ise durum çok daha tehlikelidir. Yüksek kan şekeri seviyeleri zamanla sinir uçlarına zarar verir. Bu duruma diyabetik nöropati denir. Kalpten gelen ağrı sinyallerini taşıyan sinirler de zarar gördüğü için hasta hiçbir ağrı hissetmeyebilir. Buna sessiz kalp krizi diyoruz. Diyabet hastası sadece hafif bir halsizlik, nefes darlığı veya genel bir keyifsizlik hissedebilir. Ağrının olmaması durumu çok daha sinsi ve ölümcül hale getirir. Bu yüzden diyabet hastalarının düzenli kardiyolojik kontrolleri asla ihmal etmemeleri ve herhangi bir genel kötüleşme durumunu ciddiye almaları hayati önem taşır. Yaşlı bireylerde ve kalp yetmezliği öyküsü olanlarda ise belirtiler yine sönükleşebilir. Yaşlılar bazen sadece iştahsızlık, kısa süreli bilinç bulanıklığı, düşme eğilimi veya genel bir kafa karışıklığı yaşayabilirler. Ağrı yerine anlamsız bir huzursuzluk veya kendimi iyi hissetmiyorum gibi genel ifadelerle kendilerini anlatabilirler. Bakım verenlerin bu sessiz işaretlere karşı daima tetikte olması gerekir. Unutmayın, kalp krizi durumunda zaman kalp kasıdır. Bir damar tıkandığında her geçen dakika binlerce kalp kası hücresi ölür. Ne kadar erken müdahale edilirse o kadar çok kalp dokusu kurtarılır. Gelecekteki kalp yetmezliği riski o kadar azalır ve yaşam kalitesi o kadar yüksek olur. Bu nedenle yukarıda saydığımız baskı, yayılan ağrı, soğuk terleme veya açıklanamayan nefes darlığı gibi belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız veya sevdiklerinizde gözlemliyorsanız saniyeler içinde hareket etmeniz gerekir. Yapılması gerekenler çok açık ve kesindir. Öncelikle kesinlikle beklemeyin. Dinleneyim geçer demeyin.
Ağrı kesici almayın. Bu durumu maskeleyebilir ve damar açıcı tedavinizi zorlaştırabilir. Hemen yüz on iki acil yardım hattını arayın. Arayarak belirtilerinizi net bir şekilde ifade edin. Göğüs ağrısı, baskı, nefes darlığı. Ambulansın gelmesini beklerken hastayı oturtun veya rahat bir yere yaslanmasını sağlayın. Hareket ettirmeyin. Hareketsizlik kalbin iş yükünü azaltır. Eğer kişi bilinci yerindeyse ve bilinen bir alerjisi yoksa üç yüz miligram çiğnenebilir aspirin çiğnemesini sağlayın. Aspirin pıhtılaşmayı yavaşlatarak tıkanıklığın büyümesini bir nebze önleyebilir. Bu, doktor onayıyla yapılması gereken kritik bir ilk yardım adımıdır. Nitrogliserin gibi reçeteli ilaçları varsa doktorunun talimatına uygun olarak dil altı almasına yardımcı olun. Asla su veya yiyecek vermeyin. Sakin ve güven verici olun. Sizin sükunetinizi korumanız, hastanın stres seviyesini düşürerek kalbin daha az oksijen tüketmesine yardımcı olur. Peki kalp krizini hiç yaşamamak için ne yapmalıyız? Unutmayın ki kalp krizleri genetik bir piyango değil, büyük ölçüde yaşam tarzı seçimlerimizin bir sonucudur. Koroner arter hastalığı kalpte değil, masamızda, koltuğumuzda ve zihnimizde başlar. Korunma stratejilerinde ilk ve en önemli adım beslenmedir. Yüksek doymuş yağ, trans yağ, tuz ve işlenmiş şeker içeren batı tipi diyet damar duvarlarımız için zehirdir. Bu durumu acilen değiştirmeliyiz. Akdeniz diyetini benimseyin. Bol sebze, meyve, tam tahıllar, baklagiller ve sağlıklı yağlar, özellikle zeytinyağı ve omega üç açısından zengin balıklar tüketin. Tuzu günlük beş gramın altına düşürün. Şekeri ve gazlı içecekleri beslenmenizden tamamen çıkarın. Bu basit değişiklikler kolesterol ve kan basıncınızı ideal seviyelere çekerek damar duvarlarınızı korur. İkinci önemli faktör fiziksel aktivitedir. Kalp düzenli egzersizle güçlenen bir kastır. Her gün en az otuz dakika tempolu yürüyüş, hafif koşu, yüzme veya bisiklet sürme gibi aerobik egzersizler yapın. Egzersiz iyi kolesterol, H D L seviyesini artırır, kan basıncını düşürür, damarları esnek tutar ve stres hormonlarının zararlı etkilerini dengeler. Unutmayın, hareketsizlik kalp sağlığı için sigara kadar ciddi bir risk faktörüdür. Üçüncüsü, sigarayı bırakın. Eğer sigara içiyorsanız damar duvarlarınıza her nefeste doğrudan hasar veriyorsunuz demektir. Her sigara damarların anında daralmasına ve kanın pıhtılaşma eğiliminin artmasına neden olur. Sigarayı bırakmak kalp sağlığınız için yapabileceğiniz tek ve en önemli eylemdir.
Dördüncüsü, uyku ve stres yönetimi. altı saatten az düzenli uyku kalbi yorar ve yüksek tansiyon riskini artırır. Kaliteli uyku vücudun kendini onarması için gereklidir. Kronik stres sürekli yüksek seviyede adrenalin ve kortizol salgılanmasına neden olur. Bu hormonlar da kalp hızını ve kan basıncını yükselterek kalbe zarar verir. Meditasyon, yoga, derin nefes egzersizleri veya hobiler aracılığıyla stresi yönetmeyi öğrenmek kalbinizi korumanın önemli bir yoludur. Son olarak düzenli tıbbi kontrollerinizi ihmal etmeyin. Eğer yüksek tansiyon, diyabet, yüksek kolesterol gibi risk faktörleriniz varsa veya ailenizde erken yaşta kalp hastalığı öyküsü varsa doktorunuzun önerdiği taramaları ve testleri yaptırın. Basit bir E K G, bir kan testi veya bir efor testi sizi yıllar öncesinden uyarabilir ve hayat kurtarıcı önlemleri almanızı sağlayabilir. Unutmayın, kalbiniz doğduğunuz günden beri size hizmet ediyor. Ona iyi bakmak sadece bir sağlık meselesi değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Bu bilgileri önemseyin, paylaşın ve kalbinizin fısıltılarını asla görmezden gelmeyin.